Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir kısa kısa içeriğiyle karşınızdayız sevgili Yavuz hocamla.
Hı hı.
Ee, bugün
Görmeye nasılsın sevgili yardımcım? İyi misin?
gördüğünüz gibi hocam. <laughs>
İyi.
İyi, sağ olun, siz de iyi gözüküyorsunuz.
Ben de iyiyim.
Hı hı.
Bir sıkıntı yok.
Evet, peki. Başlayalım hocam birinci notumuzla.
Başlayalım.
Bu e, Fatih Terim olayı vardı. Var şu günlerde.
Var evet. Hı hı.
E, bunları bir bankacı müdür müdür yardımcısı bayan e, kandırıyor. <laughs> Yani saadet zinciri oluyor. E, burada bir sürü e, ünlü futbolcu açgözlülükle paralarını götürüp e, belgesiz falan teslim ediyorlar. Belgede olsa o para gelmez geri tabii de artık.
Yani gelmez.
Yani bayağı atlamışlar böyle sazan gibi açgözlülükle. Demek ki açgözlü olmayacağız hayatta, değil mi hocam?
Tabii canım. Aç gözlü davranmayacaksın.
Ee, evet, bütün Türkiye'yi e, meşgul ediyor. Haberlerde hep ön sırada.
Evet, haberler çıkıyor. Evet.
Ee, evet evet, hatta işte Cumhurbaşkanı'na gittiler.
Gündem oluyor. Hı.
Ee, Cumhurbaşkanı aracı olmuş, yardımcı olmuş bu adamlara. Ben de şaşırdım yani hocam.
Hmm.
Siz değil miydiniz yani bir iki sene önce dolara parasını yatıranlara vatan haini gibi davranan A K P'lilerdi.
Hı hı.
Ee, nasıl reis bunlara yardımcı oluyor? Bu ne, nasıl şey böyle bu iş? Değil mi?
Evet.
Sen onlara e, böyle sopayla kovalaman lazım oradan.
Yani.
O aklıma geldi orada da İbrahim Tatlıses <laughs> geldi aklıma.
Hı hı.
E, bu İbrahim'dan e, otel inşaatı için geliyorlar para istemeye.
Hı hı.
İbrahim da bunlara kızıyor. İbo <laughs> almış eline sopayı bunları kovalamış. Öyle bir haber vardı. Aslında o reis de öyle bir sopayla bunları kovalaması lazım. Ama yaptığı ne yardımcı oluyor?
Evet.
Nasıl oluyor bu işler?
Evet.
Bizim aklımız ermiyor tabii hocam.
Yani. Tabii.
Tabii büyüklerimiz bilir değil mi? Bunun sırrını biz anlamayız.
Yani. Biz bilmeyiz yani.
Evet evet. İbrahim Tatlıses de şey diyor. Benden değil onların aracı şirketten, taşerondan alacaklar aslında. Muhatapları ben değilim demiş. O habere baktım. Evet. Ee, nasıl iştir bu? Bu ne lahana, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu gibi bir şey yani değil mi hocam?
Yani. Hı hı. Bu iş aklımızı almadı.
Sen almadı. Sen dolar biriktirenlere kız, vatan haini gibi de davran.
Hı hı.
Onlara gelince kendi adamların tarafların olunca, sevdiğin kişiler olunca yapabiliyor demek ki dolara yatırım. Serbest onlara.
Yapıyor tabii.
Neyse hocam. Bu notumuzdan sonra başka konu.
Bir ara geçenlerde bir on beş vatandaşımız İrlandalı boksör dövdü. <laughs> E, o da ilginç bayağı değil mi?
Hı hı.
Adamları sinek gibi yere serdi bir adam.
Hı hı.
Helal olsun ama yine de saldırmışlar ya o iri yarı adama değil mi?
Hı hı.
Gene de takdir de etmek lazım.
Tarihimizin en utanç verici sayfası oldu.
Değil mi?
Hı hı. Hemen İrlanda'ya gidip yirmi tane İrlanda'ya dönmek istiyorum.
<laughs> İntikam alacağım.
Evet.
Evet hocam. Cüneyt Baba olacaktı ki
Ah, orada da Cüneyt babamız olacaktı ki görürdü o o zaman gününü.
a, ata ata atına atlayıp tıgıdık tıgıdık giderdi oraya değil mi hocam?
Yani
Görse bunların mezarında ters döner ya Cüneyt Baba.
yani döner tabii.
Yani bir Türk
Gerçi adam boksör. Ben bile dövemem.
boksörse Cüneyt Baba da karateci hocam.
Cüneyt Baba döver. Ama biz dövemeyiz.
Ya hocam dün akşam bir Cüneyt Baba'nın Kolsuz Kahraman filmini izledim.
Evet.
Orada bir sahne var. Ee, <laughs> çok ilginç geldi bana. Şimdi o sahneyi izleyelim.
Tamam. İzleyelim.
Evet hocam. Burada asker, karşı taraftaki asker geliyor. Cüneyt Baba yerde sırt yüzüstü yatarken geliyor mızrağı böyle toprağa vuruyor.
Mızrağı yere vuruyor. Toprağa vuruyor.
Ne, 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 ne bu şaşı mı bu asker acaba hocam?
Hayır.
Ve
Cüneyt babamızdan korktuğu için onun için mızrağı yere vuruyor.
ve <laughs> Aa,
Sonra pişman olur.
vay. Ha, korktuğu için diyorsun yaptı.
Yani
Ee, çok pis döverdi onu sonra Cüneyt.
döver tabii.
İşkence yapar.
Cüneyt Baba'ya bulaşmak istemedi. Ondan.
Evet. Peki. Ee, bu Türk filmlerinden saçma sahneler diye e, şeyler var internette böyle gösterilen sahneler. Bu sahnede fevkalade hak ediyor onu ama. Bir de hocam orayı aslında tekrar çekerlerdi de. Eskiden yani e, film çekmek böyle kolay değildi. Dijital falan değildi.
Ha, tabii.
Çektikleri film çöpe gidecek yenisini çekse falan masraf artacak. Öyle şeyler var yani. Yoksa onlar da görmüştür onu da. Ee, sonra o filmde Fatma Girik de bayağı açıyor ki. <laughs>
Evet. Fatma Girik orada
Bacakları macakları gösteriyor, çıplak yapıyor da.
Bu pek ünlü olmayan eski Türk filmlerinde böyle bayağı açık sahneler var hocam.
Hı hı.
Bunu ben o zamanlar e, seyirciyi sinemaya çekmek için yapılan plan, bilerek yapılan e, bir şey olarak görüyorum. Çünkü eskiden böyle medya yoktu. E, insanlar bir e, kadın madın sinemada filmde gördü mü ağzı açık gidiyordu. Yani bir olay oluyordu halkın içinde.
Yani şimdi olay olmaz.
Sanıyorum yani o kadarını ben de yetişmedim de öyle sanıyorum. Evet. Şimdi hocam bir de ıı, şey var ya, yolda sokakta geziyorum. Her taraf afişler yapışmış. Çö- kirliliği var.
Afiş kirliliği oluyor. Hı hı.
Hatta ben duruyorum söküyorum falan.
Evet, söküyorsun sen.
Evet, bana bir şey de veren yok ama.
Yok. Sen duyarlı bir vatandaşsın.
<laughs>
Yani örnek bir vatandaşsın. Örnek oluyorsun.
Teşekkür ederim. Hatta çeşmemiz, tarihi çeşmemizi şikayet etmiştik.
Evet ettin.
Afiş kirliliği falan vardı.
Yani
Çöpe aldılar oradan belediye ama kirliliği ellemediler.
aldı.
Afişleri ben söktüm. Üstündeki çalının ulaşabildiğimi söktüm. Heh. Yani bir idari para cezası gibi bir şey hiç uygulamıyor. Belediye de, C H P'de belediye bizim. Ee, kendisi C H P oy kaybeder diye. Kaymakamlıkta A K P oy kaybeder diye sanıyorum korkusuyla. Bir cezai uygulama yok.
Yok.
Bakıyorsun adam kaldırımın üstüne çekiyor arabasını, park ediyor.
Evet. Oluyor öyle şeyler.
Böyle bir sürü şeyler var hiç. Adam kaldırımı çeviriyor. Dükkanın sahibi böyle bahçesiymiş gibi kaldırımı çeviriyor. Öyle bir bu şey var, ortam var. Ee, radyosunu son ses açan, teybini son ses açan geziyor.
Geziyor evet. Çevreyi rahatsız ediyor.
Ee, yani e, bu bu
Kendi duyacak kadarsan yeter yani sesi. Başsın.
neden oluyor hocam? İşte ceza uygulamıyorlar.
Evet.
Görevini yapmıyorlar yani.
Ya evet yapmıyorlar.
Burada belediye ve kaymakamlık idari ceza yaptırım yapmalı.
Para cezası olsa olmaz. Yani tabii.
Her taraf leş gibi afiş dolu. Dedik saydık işte.
Evet.
Ee, oy kaygısıyla görev yapmıyorlar. Görev yapmayınca böyle oluyor.
Yani
Git kaldırımların hali, adam çıkma yapıyor kaldırıma. Daracık kaldırımlar var. Bir sürü sandalyeleri kapatıyor ya kaldırımları.
var evet.
Ee, ben, belki denetim, özel sektör yapsa bu işleri denetimini, bak ne güzel o denetime girer herhalde. Yani özelleştirmek mi lazım illa? Biz özelleştirme sevdalısı değiliz de.
Yani.
Böyle de olmuyor yani.
Yani.
Evet hocam, geçen gün e, Kafa T V'de Teoman'ı misafir etmiş o Candaş Tolga. Şey dedi, sordu ona siz çapkın mısınız falan diye sohbet ederken.
O da işte cevap verirken güldü müldü ya dedi, işte Zeki Müren'den bir örnek verdi. Bin kadınla yattım demiş, kim inanır falan dedi. Güldüler.
Bin kadınla mı yapmış?
Öyle ya öyle demişti. De kim inanır diyor.
Yani kimse inanmaz.
E, ya inanmasınlar.
Yani
<laughs> Paşam. Hmm. Ne diyorsunuz siz bu konuda? İnan, inanmıyor musunuz?
bilmem ama Zeki Müren Ajda Pekkan'a neden tokat attı onu anlatayım.
He. Vay be. Sanki bir yere bakıp anlatıyorsun hocam.
Yani bu olayı yani şimdi okuyacağım.
Ha öyle mi?
Yani tabii.
Oku bakalım.
Zeki Müren sevgilisini Ajda ile birlikte Ajda'nın odasında yakalamış.
Hmm.
Ajda'yı cezalandırmak amaçlı tokat atıyor.
Hmm.
Yani sahne başarısını kıskandığından değil.
Hı. Evet evet.
Sadece sevgilisini odada Ajda ile yakaladığından Ajda'ya kızıyor.
Bak sen. <laughs> Yani e, herhalde böyle bir söylenti var. Sahne başarısına kıskanarak tokat attı gibi.
Hı hı.
E, rahmetliyi de analım burada.
Hı hı.
Rahat uyusun paşamız.
Aynen. Zeki Müren'e Allah rahmet eylesin diliyoruz.
E, hoş bir insan. Kimseye bir zararı yoktu yani.
Hı hı.
Başarısından dolayı değilmiş.
Değil.
Evet, yeni bir şey daha öğrendik.
Yani
Ee, Zeki Paşa'yı da anmış olduk.
Zeki Müren'e Allah rahmet eylesin diliyoruz.
Hı hı. Böylece bu vesileyle onu da anmış olduk hocam.
Yani tabii.
Hı hı. Hoşuma gitti yani. Bravo, eline sağlık.
Evet. Aferin Zeki Müren'e.
Ee, yani bu Bayan Ajda biraz böyle kendini beğenmiş. Sadri Alışık bir filminde anısını anlattı işte yani.
Ha.
Bu, bu kimseye pek şey yüz vermeyen, kendini bir, bir şey zanneden bir tip yani. Öyle bir şey var.
Ha.
O yüzden eline sağlık paşanın. <laughs> İyi yapmış.
Evet. Aferin paşaya.
Peki hocam, buyurun bitirelim.
Tamam.
Hı.
Bugünlük yeter. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bir içiniz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeriğe görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.